Sevgili kardeşlerim, kandillerin oruçlarını tutacağımız zaman gecesinden önce mi oruç tutacağız yoksa gecesinden sonraki günde mi oruç tutmamız gereklidir? Nasıl tutmamız lazım diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, Allah önce karanlığı, geceyi yaratmış, sonra nuru, aydınlığı yaratmış. İlk önce gece gelir, sonra gündüzü gelir. Biz oruç tutacaksak, kandillerin oruçlarını tutacaksak gecesini ihya edeceğiz. İhya ettikten sonraki gün onun günüdür. O gün oruç tutacağız. Ama bakıyoruz ki kardeşlerimiz hep gecesinden önceki gün oruç tutuyorlar. Halbuki günü o gün değil. Ama kandilleri oruçla karşılayabilir miyiz? Evet, karşılayabiliriz. Güzeldir. Yani gecesinden önce e, oruçlu oluruz. Sonra gecesini ihya ederiz. Gündüzünü de oruçlu tutarız. Ama asıl günü ne zamandır? Gecesini ihya ettikten sonraki gündür. Bunlara riayet edecek olursak güzel olur sevgili kardeşler.